Adaş oğlum. Lakşya'yı dövdürdük ya. Umarım bir yeri kırılmamıştır. Sonuçta o torunumun kocası.
Büyük anne, Lakşya'yı dövdürmemiz sadece kemiklerini değil, ailesiyle bağlarını da paramparça edecek.
Ah, bu çok iyi. Çok eğleneceğiz. Ha? Şimdi bakalım o Swara ailesini nasıl koruyacak? Öyle bir nefret çukuru kazdık ki ailesini içine düşmekten asla kurtaramayacak. Swara ve Ragini birlikte olmaktan çok gurur duyuyorlardı ya Swaragini. Ben de o bağı koparmazsam bana da Parvati Gadodya demesinler.
Hadi büyük anne. Artık işimiz bitti.
Bitti mi? Sen ne diyorsun? Ya verdiğin sözü unuttun mu?
Söz mü? Ne sözü? Ben bir söz hatırlamıyorum. Adaş, sen hatırlıyor musun?
Hayır, hayır.
Ben yaşlıyım. Ama hafızam sizinkinden daha iyi. Adaş oğlum, artık bu ev sizin. Ama anlaşmamıza göre her şeyin %40'ını torunuma verecektiniz. Benden özür dilediği anda ben onu affedeceğim ve torunum bu eve gelecek. Sonra da her şeyin %40'ı torunumla kocasının olacak demiştiniz. Öyle değil mi?
Hayır, biz bunu yapamayız. Bunu yaparsak hepsi yavaş yavaş geri döner.
Öyle mi? Beni mi kandırıyorsun sen? Bana bak, dinle. Yıllar sonra eline güç geçti diye sesin çıkmaya başladı.
Anlat karına. Aptal bu çünkü. Sakın sen de onun aptallığına ortak olma Adar. Bir şey daha. Şimdi söyleyeceğimi iyi dinleyin. Eğer kendi aileme ve kızlarıma bunları yapabiliyorsam, onları sokağa atabiliyorsam size neler yapabilirim düşün. Görürsünüz. Sokakta bile dilenemez hale gelirsiniz.
Sakın haddini aşma büyük anne.
Bana had dersi vermeye kalkma sakın Parineeta. Bak Adar. Siz ikiniz bu işte yenisiniz. En azından benim deneyimlerimden ders alın. Peki Adar. Söylesene bana. Sen bütün malların asıl tapularının nerede olduğunu biliyor musun bakalım? <laughs> İkinizin de bir şey bilmediğinden eminim.
Avukat bey, vekaletnamelerim nerede?
Onları Parvati Gadodia'ya yolladım.
Ne?
Bay Adarş, Bayan Parvati de bu işte sizin ortağınız.
Hemen kapat telefonu. Seninle sonra konuşacağız.
Dediğimi yapın ve torunuma her şeyin %40'ını derhal verin.
Tamam.
Güzel. Hemen anlamana çok sevindim. Ben gideyim. Hey Parineeta. Annen sana hiç terbiye vermedi mi? Eve misafir geldiği zaman onları kapıya kadar geçirmen gerekiyor. Hadi.
Neden kabul ettin Adaş?
Sakin ol Parineeta. Bazen yükseğe zıplamak için geri çekilmen gerekir. Ben sadece tamam dedim. Bir şey vermedim.